Bazen insanın hayatında hiçbir şey tesadüf gibi görünmez. Bir kitap tam da ihtiyacın olduğunda karşına çıkar, bir cümle seni derinden sarsar ya da bir rüya uyanıkken bile yönünü değiştirir. Bu anlarda sanki görünmeyen bir el seni yönlendirir. Bir şeyler sessizce seni bir yola iter, bazen birine götürür, bazen bir olayın tam ortasına bırakır. Kimi buna çekim yasası der, kimi kader. Ama Carl Jung için bu ruhun diliydi. Evrenin insanın iç sesiyle konuştuğu o sessiz frekans. Carl Gustav Jung, yirmi altı Temmuz bin sekiz yüz yetmiş beşte İsviçre'nin küçük bir kasabasında doğdu. Çocukluğunu sessizlik, doğa ve merakla geçirdi. Küçük yaşta bile dünyanın yüzeyinde değil, derinliklerinde bir anlam arıyordu. Babası bir papazdı, Tanrı'ya akıl yoluyla ulaşmak isterdi. Annesi ise mistik rüyalar gören duygusal bir kadındı. Jung, iki zıt dünyanın çocuğuydu. Biri mantığın, diğeri sezginin sesi. Yetişkin olduğunda tıp okudu. Ardından psikiyatriye yöneldi. Ama hiçbir zaman sadece hastalıkları değil, insanın ruhunun anlamını çözmek istedi. Freud'la tanıştığında ikisi de aynı sorunun peşindeydi. Zihin neden bizi bazen kendimize bile yabancı kılar? Freud bu soruya dürtülerle, bastırılmış arzularla cevap verdi. Ama Jung için bu açıklama eksikti. Çünkü o, insanın yalnızca içgüdüsel bir varlık olmadığını biliyordu. İnsan, anlam arayan bir ruhtu. Jung'un en çok ilgisini çeken şeylerden biri rüyalardı. Onlara sıradan gece hikayeleri olarak değil, bilinçaltının dili olarak bakıyordu. Rüyalar, bilinçli zihnin sustuğu anda konuşan görsel sembollerdi. Her rüya, kişiye özel bir dilde yazılmış bir mektup gibiydi. Bir rüyada, karanlık bir ormanda kaybolmak, hayatta yönünü bulamamak demekti. Bir rüyada su görmek, duygularla yüzleşmeye çağrıydı. Jung'a göre, evren bu dili yalnızca rüyalarla değil, gündüz yaşadığımız olaylarla da konuşur. Bu yüzden bir rüya, bir sembol ya da bir karşılaşma, hepsi aynı mesajın farklı biçimleridir. Jung'un en devrimci fikri, kolektif bilinç dışı kavramıydı.
Ona göre insan sadece kendi geçmişini değil, tüm insanlığın ruhsal mirasını da taşır. Yani içimizde yalnızca ben değil, binlerce yıllık bir biz vardır. Mitlerdeki kahramanlar, tanrılar, yaratılış hikayeleri, bunlar sadece kültürel değil, ruhumuzun ortak sembolleridir. Bu yüzden bazen hiç tanımadığımız bir hikayede kendimizi buluruz. Bir film sahnesinde ağlarız, bir müzikte çocukluğumuzu hissederiz. Çünkü o an kolektif bir hatırayı hatırlarız. Jung der ki, insan ruhu bireysel değil, insanlığın ortak bir denizidir. Günümüzde çekim yasasından bahsederken çoğu kişi sadece pozitif düşünce kısmına odaklanır. Ama Jung bu yasayı çok daha derin bir yerden görüyordu. Ona göre dış dünyayı şekillendiren şey düşünceler değil, bilinçaltındaki enerjiydi. Yani sen neye inanıyorsan, yaşamın da o inancı gerçekleştirmek için kendini düzenliyordu. Bir şeyi gerçekten istediğini sanabilirsin ama eğer bilinçaltında ben bunu hak etmiyorum inancı varsa, evren seninle o inanç üzerinden konuşur. Bu yüzden Jung der ki, kendini tanımayan insan kaderine mahkumdur. Çünkü bilinçaltı, sessiz ama güçlü bir mıknatıs gibidir. Ne düşünüyorsak değil, neyi hissediyorsak onu hayatımıza çekeriz. Jung'un en büyüleyici kavramlarından biri de senkronisitedir. Senkronisite, anlamlı tesadüf demektir. Birini düşünürsün, o an seni arar. Yeni bir hedef koyarsın, tam o konuda bir fırsat karşına çıkar. Ya da bir cümle, tam da ihtiyacın olduğunda kulağına gelir. Bunlar rastlantı değildir. Evren, içsel enerjine yanıt verir. Jung bunu şöyle açıklar. Senkronisite, içsel durumla dışsal olayın anlamlı biçimde örtüşmesidir. Yani evrenin dili zamanla değil, anlamla işler. Zaman doğruysa değil, enerji uyumluysa olaylar gerçekleşir. İşte bu da çekim yasasının bilimsel temelidir. Evren senin neyi söylediğini değil, hangi frekansta titreştiğini duyar. Ama Jung'un uyarısı da çok netti. Kendinin sadece pozitif kısmını görmek, ruhun dengesini bozar. Çünkü içimizde yalnızca ışık değil, karanlık da vardır. Ve o karanlık bastırdıkça büyür. Jung buna gölge der. Yani reddettiğimiz, gizlediğimiz yanımız. Kıskançlıklarımız, korkularımız, arzularımız.
Çekim yasasının gerçek gücü, işte bu gölgeyle yüzleştiğimizde açığa çıkar. Çünkü bastırılan duygular da enerji üretir ve evren o enerjiyi de duyar. Bu yüzden Jung der ki, ışığa ulaşmak için gölgene bakmalısın. Gerçek dönüşüm, karanlığı reddetmekle değil, onu anlayıp dönüştürmekle başlar. Jung'un çalışmalarının merkezinde bireyleşme kavramı vardır. Bu, insanın dış dünyanın beklentilerinden kurtulup kendi özünü bulma yolculuğudur. Toplum, aile, çevre bizden hep bir rol oynamamızı ister. Ama ruh, o rollerin ötesinde bir gerçeğe sahiptir. Bireyleşme, o özü hatırlamak, kendin olma cesaretini göstermek demektir. Çekim yasasıyla uyumlu yaşamak da budur. Kendini tanımak, kabul etmek ve enerjini özgürce akıtmaktır. Çünkü evren, sahte benlikleri değil, otantik titreşimi duyar. Peki bu nasıl olur? Jung'a göre bilinçaltını dönüştürmenin ilk adımı, onunla iletişime geçmektir. Rüyaları yazmak, sezgileri dinlemek, tekrar eden sembolleri fark etmek. Bunlar bilinçaltının kapısını aralar. Meditasyon, sanat, yazı, müzik ya da sadece sessizlik. Her biri ruhun kendi sesini duyması için bir yoldur. Ve o sesi duyduğunda artık tesadüflere ihtiyaç kalmaz. Çünkü evren seninle bilinçli bir ortaklık kurar. Birazdan Jung'un senkronizite kavramının, yani evrenin bizimle konuşma biçiminin nasıl çalıştığını keşfedeceğiz. Ama devam etmeden önce, eğer sen de düşüncelerin gücüne, rüyaların rehberliğine ve evrenin işaretlerine inanıyorsan, sihirli düşünceye abone ol. Çünkü burada her düşüncenin bir titreşim, her duygunun bir yönü olduğunu birlikte hatırlıyoruz. Bir an dur ve düşün. Hayatında yaşadığın dönüm noktaları gerçekten tesadüf müydü? Yoksa sen farkında olmadan onları çağırdın mı? Carl Jung'a göre insan sadece maddeyle değil, anlamla yaşar. Bizi harekete geçiren şey olaylar değil, onlara yüklediğimiz anlamdır. Ve bu anlam bilinçaltımızın titreşiminden doğar. Jung, yıllarca hem hastalarıyla hem de kendi iç dünyasında çalışırken şunu fark etti.
Bir düşünce sadece zihinsel bir süreç değildir, enerjidir. Her inanç, her duygu görünmez bir alan yaratır. Ve bu alan tıpkı bir mıknatıs gibi benzer enerjileri kendine çeker. Bu noktada Jung'un bilimi, çekim yasasının ruhsal tarafıyla birleşir. Evren, kelimeleri değil frekansları duyar. Senin için gerçek olan her inanç, yaşamında bir biçim bulmak için kendine yol arar. Modern nöropsikoloji bile bugün Jung'un öngördüğü bazı kavramlara yaklaşıyor. Zihnimiz, retiküler aktivasyon sistemi adı verilen bir filtreyle çalışır. Yani senin için önemli olan şeyleri fark etmeye ayarlıdır. Eğer sürekli fırsatlardan söz ediyorsan, beynin fırsatları görür. Eğer yoksunluktan bahsediyorsan, yoksunluğu seçici biçimde algılar. Bu sistem, çekim yasasının biyolojik yüzüdür. Ama Jung'un alanı bundan daha derindi. O, bilincin ötesinde kolektif bir zihin olduğuna inanıyordu. Bazen bir fikir, bir sembol, bir his, senin zihninde doğmaz. O, insanlığın ortak alanından sana ulaşır. Buna arketip derdi. Anne, kahraman, gölge, bilge yaşlı adam. Bu imgeler, kültürler farklı olsa bile her insanda aynı titreşimi uyandırır. Çünkü onlar bilinç dışının ortak dilidir. Jung şöyle der. Ruh imgelerle düşünür. Yani evrenin dili kelimeler değil, sembollerdir. Bir kelebek, bir sayının tekrarı, bir şarkı. Hepsi sana bir şey anlatmaya çalışıyor olabilir. Bir gün bir danışanı Jung'a rüyasını anlatır. Rüyasında altın bir böcek görmüştür. Tam o anda odanın camına altın renkli bir skarabe böceği çarpar. Jung o anı senkronisite olarak tanımlar. İçsel bir imgeyle dışsal bir olayın anlamlı çakışması. Bu olay Jung'a şunu gösterir. Evren bizimle mantıkla değil, anlamla konuşur. Her şey bilincimizin durumuna göre hizalanır. Bazen kaybolduğunu sandığın bir anda önüne çıkan küçük bir işaret, aslında ruhunun yönünü gösteriyordur. Ama bunu görebilmen için önce kendi iç sesine güvenmen gerekir. Jung'un en derin öğretilerinden biri, gölgeyle yüzleşmektir. Hepimiz içimizde bastırdığımız tarafları taşırız. Korkular, öfke, kıskançlık, değersizlik hissi. Bu duyguları bastırdıkça bilinçaltında enerji birikir ve sonunda dış dünyada karşımıza çıkar. Birine kızarsın, bir olaya takılırsın ama aslında o öfke senin içindeki gölgeden yansır.
Bu yüzden Jung şöyle der: Başkalarında rahatsız olduğun şey, kendi içinde iyileştirmen gereken yerdir. Gerçek çekim gücü bu karanlıkla yüzleştiğinde başlar. Çünkü artık bastırmazsın, dönüştürürsün ve dönüşen her parça ışığa karışır. Jung'un bireyleşme adını verdiği süreç, insanın kendisiyle bütünleşmesidir. Maskeleri bırakmak, toplumun rollerinden sıyrılmak ve içindeki öz benlikle buluşmak. Bu süreç kolay değildir. Ama bireyleşen insan artık hayatı kontrol etmeye çalışmaz, onunla akışa geçer. Evrenle aynı ritimde titreşmek, çekim yasasının en yüksek halidir. Çünkü artık dışarıdan bir şey çağırmazsın, içeriden onu yaratırsın. Jung, her insanın içinde bir merkez olduğunu söyler, buna self der. Self, hem bilinçli hem bilinç dışı alanı bir arada tutan merkezdir. O merkezle bağlantıya geçtiğinde hayatın anlamı netleşir. Artık amaçların seni yönlendirmez, sen amaçlarını yaratmaya başlarsın. Ve işte bu noktada çekim yasası bir teknik değil, yaşamın doğal akışı haline gelir. Jung'un döneminde enerji alanları bilimsel olarak tam açıklanamıyordu. Ama bugün kuantum fiziği bu kavramı destekler nitelikte konuşuyor. Her atom titreşir, her frekans etkileşir. Düşünceler, nörolojik elektriksel titreşimlerdir ve maddeyi etkileyebilirler. Jung bu köprüyü yıllar önce sezmişti. Ona göre ruh ve madde aynı bütünün iki yüzüydü. Biri görünür, diğeri görünmezdi ve aralarındaki etkileşim kader dediğimiz şeyi oluşturuyordu. Bugün Jung'un öğretilerine baktığımızda çekim yasası bir dilek listesi değildir. O, bilinçaltının, duyguların, gölgenin ve kolektif enerjinin birlikte çalıştığı bir yaratım senfonisidir. Gerçek güç sadece istemekte değil, kendini tanımakta, duygularını kabul etmekte ve içindeki anlamı bulmaktadır. Jung'un sözleriyle, içine baktığında ışık görürsen, o zaman dışarıda da ışık bulacaksın. Ve belki de işte bu yüzden hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Çünkü evren sen farkına vardığında zaten seninle konuşuyordur. Ve belki de Jung'un bize asıl hatırlatmak istediği şey şuydu. Evren dışarıda bir yer değil.
Senin içinde, kalbinin ritminde, düşüncelerinin arasında yaşayan bir alan. O yüzden dışarıda bir işaret aramadan önce içindeki sesi dinle. Çünkü bazen bir rüya, bir cümle ya da bir tesadüf evrenin sana hazırsın demesidir. Eğer sen de bu dili, rüyaların, enerjinin ve bilincin dilini öğrenmek istiyorsan, Sihirli Düşünce'ye abone ol. Burada her video seni biraz daha kendi gerçeğine yaklaştırmak için var. Unutma, bazen tek bir farkındalık bütün kaderi değiştirebilir.